Selamünaleyküm arkadaşlar. Tümosan 6055 traktörün frene bastığın zaman basılı kalıyor, geri salmıyor. Bunun fren merkezinden şüpheleniyorum. Fren merkezinde sıkıntı vardır. Bir söküp bakacağız, hayırlısı bakalım. Ama şimdi geri geri salmıyor. Bakın bir de buraya çekiçle vurmuşlar salsın diye. Acaba ana merkez mi yoksa alt merkez mi bakacağız. Bakın iyice sıkışmış. Belki buradaki merkez de olabilir. Şurayı sökün, şurayı yıldızla. İşte arkadaşlar merkezin halini görüyorsunuz. Şimdi bunun frenleri değişecek diye geldi ama merkezler çalışmıyor bu şekilde. Arıza tespitine varamazsınız. Belki şu an frenler halen sağlamdır. Ama böyle basılı kaldıysa bayağı yakmıştır frenleri. Bak sökücü. Hepten gitmiş bunlar da. Bu su buraya nasıl pas etmiş? Parça kalitesizliği mi yoksa yağ mı acaba? Yağ da yapar. Havar verdim şunu. Bir tane de takoz lazım buraya. Takoza vuracak vurduğun zaman. Of, çok kötü. Çıkmadı hala. Çok kötü olmuş. Merkez komple değişebilir. Eğer süper bastı. Kendi bile yerinden oynamış bu artistin. Osman'a freni iyice bas dedim. O ağırlıkla bastı, pat diye ileri gitti.
Nasıl çözülecek artık bu? Şey, zımpara. O değil. Ver bak. Şey yap, bu tür küçük beynini sök, o parçayı ters çevireceğim. İçine pis kaçmasınlar, dikkat edin. İşte bayağı pasmış. Şuraya bakın arkadaşlar. Merkez hepten sıkışmış. Bana hiç sormadılar bunu ya. Sadece fren değişecek diye getirdiler. Görüyorsunuz, şuna bakın hele. Ne hale gelmiş levarlı fren. Ormanda çalışmış bir traktörün hali böyle. Hala bu tarafta sıkışıyor gene de. Getir bak, kapat.
İşte piston. Keçesi güzel. Keçesi henüz bir şey yok. Ama pistonun haline bakın. Nasıl da sıkışmış bakın. Arada havasını almak için bu yağı boşaltmak lazım ama üstten boşalıyor. Kirli yağ altta kalıyor ama. Şimdi şu lastiği çıkarayım. Frenlerini sökmeden önce bu merkezleri tamir edip fren test etmemiz gerekiyor. Boş boş fren değiştirmeyelim. Bakalım silindirde tamir edebileceğiz mi? İçerisi bayağı bir pas. Şuraları güzel bir cam gibi yaparsak sıkıntı olmayacaktır. Güzelmiş. Bu silindir kullanılabilir. Ya kaçırmıyorsa hiçbir şey olmaz. Uf be, çok güzel oldu ya.
Bakın güzel parladı. Biraz daha alayıp bırakayım. Şimdi çok güzel oldu. İnşallah çok iyi çalışacak bu sefer. Bakın içeride herhangi el takılan bir yer yok. Şimdi burada fırfır fırçayı biraz daralttım. İpini kese kese büyüttüm. Buna fırfırladım. Güzel oldu. Şimdi buna geçelim. Kesesi de işte pek aşınma bir şey yok. Bu tamir takım sadece bunu değiştirseniz yeter. Genelde bu kelebekler yağının verildiği yere gelecek. Yağının verildiği yere gelecek şekilde takıyoruz. Bakın yağ buradan bastığı zaman gitmiş oluyor. Bir traktörün contalarını ters takmışlardı. Belki bilen bilir. Çok güzel hareket ediyor. Bakın ayakla bile basınca hareket etmiyordu. Hemen demişler bunun frenleri bozuk diye. Daha bir baktım ki frenleri sıkışıyor. Traktör gitmiyor. Yazık bu traktöre. Bakın burada da açıklık var burada. Burayı da Dyson'la kapatabiliriz. Şimdi pulu ile sekmanını bulalım. Ne güzel oynuyor. Şimdi Dyson. Yukarıdan temiz bez getir yukarıdan.
Nerede?
Temiz bez el silmeye yukarıdan. Şimdi bozuk yere Dyson basacağız. Gayet güzel tutuyor. Kuruduğu zaman çok süper olur. Esnek olduğu için sadece Dyson koyun. Kesinlikle Japon falan kullanmayın. Esnek yapıştırıcı kullanın. Her iki taraftan birbiriyle birleşti.
Bunlar tamir takımıyla körüğü satılıyordur. İlla satılması gerekiyor zaten. Eskiden hep tamir edilirdi parçalar. Şimdilerde ise komple değiştiriyorlar. Bu da ekonomiye zarardır tabii. İsraftır.
Fren merkezini tekrar yerine monte ediyoruz. Sonra
Hasan burada mıymış la? He?
asıl zor olan taraf sökülecek.
Hasan köyde miymiş la?
Bilmiyorum Harun abi.
Hasan Bursa'da mı?
Bilmiyor. Bilmiyor.
Bilmiyorum.
Bilmiyor. Aramadın mı tekrar?
Sormadım yok.
Soracağız sonra.
Ha, sorun şimdi. Bizim yaptık yağlar. Ha.
Evet, Adem Usta yapıyor bu işi.
Çıkmadı mı sizden bu? Abi çıkıyor mu? Çıkartıyor mu? Önce biraz dök, biraz beklesin hadi. Ha.
13 lokma çok zor.
Evet.
Al da gel.
Bakın depoda su olduğunu görüyoruz. Otomatikte su var. Suyu görüyorsunuz. Bunun depo bile temizlenmesi gerekiyor. Depo pompayı açmışken depoyu da temizlemek gerekiyor. Şimdi bunu sahibine sorduk. Alınandan beri çekmiyormuş. Belki yakıt pompası da olabilir. Kalitesiz mazot kullanılması sebebiyle olabilir. Buna bir hava vur. Buna hava takalım.
Bas. Bas. Turbo oldu lan o. Şimdi çalıştı. Mazot mu gitti ya?
Yakıt içiyor veriyor.
Hani mazot yok bunda. Ayarında aman değer pek bir şey yapmadım. Bu kadar hassas mıydı lan? Şimdi dene. Bas. Bas. Şimdi bas.
Ne duman atıyor be mübarek.
Bas.
Bir şey atıyor ya.
Dur be. Eğer hiç tatmadım ama. Şimdi dene. Çalıştır.
Turboda mı çalışmıyor turbo? Ya yine denemiyor. Hafızayı çıkart hafızayı. Hafızayı. Ha. Aynen. Bu da bende. Şimdi daha mı iyi? Ha?
Biraz daha iyi şu anda.
Daha fazla gitmiyor. Ver bakayım ha. Oğlum buraya delik delik delik. Ha. Afideyi sonra temizle, değiştirin afideyi sonra. Ben de o pompanın ayarını gevşettim. Baktım motor duman yapıyor. Bunu böyle takmışlar bunu. Böyle neyse. Bunu takmayalım. Pis zaten o. Hava filtreyi temizlemek lazım. Değiştireceğiz hava filtreyi. O olmaz böyle. Şimdi denemelik kapatacağız hava filtre. Dış hava filtreyi. İç iyice pis olmuş iç. Zaten hava filtre var zaten. Onları takarız. Şimdi dene bakalım şöyle. Güç denemesi yap. Çok çekiyor şimdi. Gaz yiyor değil mi? Yiyor mu gaz? Birine basamadım. Tekine görüyorum freni. Tekine basıyor freni. Gaz yiyor mu? Güçlendi mi? Güçlendi. Daha iyi ya. Sen niye aynı freni? Evet. Hangisi kaydı? Hangisi kaydı?
Sağ sağ.
Bu taraf mı kaydı? Ha, yok bu taraf ayarlanmış. O 17 getiriyor, o ayarlayayım bu tarafı. Pompayı sıkayım, pompayı. Biraz daha iyi yani, değil mi? Biraz daha iyi.
Evet, biraz daha güçlenmiş. Birazdan denerim. Pompanın vidaları kayıp, bakın. Yamuk bir anahtar. Pompayı sökmeden önce avanzaya denemek lazım ki motor sahipleri mağdur olmasınlar. Ben deneyeceğim, birazdan test edeceğim. Hafiften ters taklımla. Ben ne yaptım diyorum ben de kendime. Neyse, bir de burada var bir tane de. Onu da sıkayım. Yaklaştırın.
Ana merkez falan. Baksana abi. Şuna bak.
Burada L şeklinde bir şey çevirmiştim.
Balata düşmüş buranın.
Biraz zor ama böyle eğri anahtar biraz daha küçük olacak. O zaman daha iyi olur. Neyse, sıkabiliyorum. Ah, tamam, şimdi güç denemesi yaparım. Güç denemesi. Pompayı da sökmeye gerek kalmadı. Belki bu kadar yeni motorun pompayı sökmeye gerek yok ama depo temizlemesi olabilir. Şu hangisi kayıyor, bu kayıyor değil mi? Yamuk basmıştır ayağıyla, öyle mi? Buradan çığıracağız.
Neyse arkadaşlar, Üzeyir abi geldi. Test etti traktörü. Aynı traktörden kendisinde de vardı. Frenleri iyi dedi. Frenleri. Sadece pompada güç düşüklüğü var. Pompanın sökülmesi gerekiyor dedi. Yani çekiyor da daha iyi olması gerekiyormuş. Neyse. Frenleri kurtardık. El freni dahil her şeyi tamam. Sıra geldi yakıt pompasına. Yakıt pompası da yarın falan. Yarın öbürsü gün hallederiz. Bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.